Valla dünyadan birilerinin ayrılığı zor. İster genç olsun, ister yaşlı olsun. Gençlerin ayrılığı biraz daha zor. Ama giden eğer şerefli bir ölümle gitmişse o acı yerini aslında büyük bir gıptaya bırakıyor. Emin olun o gençlerin yerinde olmayı ben çok isterdim. Hizmet yolunda Allah'ın dini için bir yerlere giderken fi sebilillah, Allah yolunda ölüm geldi onlara buldu. Hepimize Allah'ın takdir ettiği ecel gereği o ölüm gelecek. Ama bütün mesele güzel yaşamak, güzel ölmek. Eğer bu ikisi olursa güzel bir dirilme de nasip olacak. O gençlerden ikisi birkaç hafta önce benim yanımdaydılar. Liseli gençlerle alakalı meseleleri istişare etmek için. Ben onların gözlerinde o umudu, o heyecanı, o hizmet aşkını zaten görmüştüm. Elhamdülillah da şimdi hepimiz, sadece Türkiye'deki Müslümanlar değil, birçok yerdeki Müslüman da buna şahit oldu. Az yaşadılar, isimsiz kahraman olarak yaşadılar ama isimlerini unutturmadan bu dünyaya bir iz bırakarak gittiler. Ne mutlu onlara, ne mutlu onlara yol arkadaşı olanlara, ne mutlu onları yetiştiren anne ve babalara, ne mutlu onlarla hizmet etme noktasında yarışan gençlere. Allah inşallah hepimizi de onların içerisine dahil eylesin.